Değerli arkadaşlarım, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu ile ilgili ne düşünüyorsunuz arkadaşlarım? Sizler de benim gibi Halil ve Sıla'nın birlikteliğini beğeniyor musunuz? Ben çok beğeniyorum arkadaşlarım. Ya sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim? İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.